Allah Azze ve Celle Rabbin için namaz kıl ve kurban kes diyor. Nebi Aleyhisselam buyuruyor ki kim zaman ve maddi olarak imkan bulur da kurban kesmese bizim namazgahımıza yaklaşmasın diyor. Ashab-ı kiram Allah Resulü Aleyhisselam'a sordular, dediler ki ey Allah'ın Resulü, şu kurbanda kesilen kurban nedir dediler. Efendimiz Aleyhisselam babanız Hazreti İbrahim'in sünnetidir buyurdu. Bunda bizim için ne gibi bir sevap var sorusunu sorduklarında Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki her kılı ve yününe karşılık size bir hasene, yani bir sevap vardır buyurdu. Kurbandaki mevzu Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmaktır, teslimiyettir, şükürdür. Yani fedakarlığın bir örneğidir değil mi? Biz Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın yaşadığı bir hayatın provasını yapıyoruz kurban kesmekle. Ayet-i kerimede Rabbimiz Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu Hazreti İsmail'e onun yürüyecek çağa geldiğinde ona dedi ki ey yavrucuğum dedi, rüyamda seni boğazladığımı görüyorum, bir düşün ne dersin? Hazreti İsmail Aleyhisselam buyurdu, dedi ki babacığım dedi, emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Allah Azze ve Celle'nin emri doğrultusunda Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı kesmeye çalışırken Allah Azze ve Celle ona bedel olarak koç gönderdi. Bu koç kimin samimiyetiydi? Alimler diyor ki Allah Azze ve Celle o Habil'in hayvanların en iyisinden seçip samimi olarak kurban olarak Allah Azze ve Celle sunduğu hayvanı Allah Azze ve Celle cennette bekletti ve bir peygamberine bedel olarak gönderdi. Cebrail Aleyhisselam diyor ki üç şeyde yetişemem diye korktum. Birisi Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında, ikincisi Hazreti İsmail Aleyhisselam kesildiğinde, bir de Allah Resulü Aleyhisselam'ın Uhud'da dişi kırıldığında kanı yere düşecek yetişemem diye korktum. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı Allah Azze ve Celle üç şeyle imtihan etti. Malıyla imtihan etti, kazandı, evladıyla imtihan etti, kazandı, canıyla imtihan etti, kazandı. Cebrail Aleyhisselam kurbanlık koyunu Hazreti İsmail Aleyhisselam'a bedel olarak getirdiğinde, gök semasına girdiğinde Hazreti İbrahim'in Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı kestiğini fark edince yetişemem korkusuyla Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbir getirdi. Tekbirleri duyan Hazreti İbrahim Aleyhisselam gökyüzüne baktığında Cebrail'in bir koçla geldiğini görünce o da dedi ki La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Ve bunu duyan Hazreti İsmail'le melekler de Allahu Ekber ve lillahil hamd dedi ve o günden bugüne bize bir sünnet gelmiş oldu. Bu sünneti de biz teşrik tekbirleri olarak Arefe gününün sabah namazından başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazından sonra getirmek Hanefi mezhebinde vacip. Kurban bayramında kurbanda harcanan paradan Allah katında daha sevimli bir para yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Sevdiğiniz şeyleri Allah yolunda infak etmedikçe asla iyiliğe erişemezsiniz diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Kurban bayramı geliyor, nefis biraz bizi dürtüklüyor.
Hayvanlar çok pahalanmış. Hani İmam-ı Gazali'nin bir örneği var. Diyor ki ümre yapan adam diyor, Kabe'yi tavaf ettikten sonra Sefa Merve arasında gidip saçını kestiği zaman Ya Rabbi bugün sen emrettin, ben saçımı kesiyorum. Eğer yarın istesem ben başımı bile veririm. Bu düşünceyle saçını kesmesi lazım. Eğer bir gün Müslüman bugün malından vazgeçemiyorsa, parasından vazgeçemiyorsa Allah Resulü Aleyhisselam bazı kendisine biat eden sahabelere öl dediğim yerde ölür müsün dediğinde eğer o sahabe efendimiz ölemem derse gerçekten biat etmiş sayılmazdı. Yani mal da Allah'ın, can da Allah'ın. Yani ufak tefek nefsi şeylere takılıp da Allah'a yapacağımız ibadetlerde geri kalmamak lazım. Kurban kıyamet günü boynuzu ve tüyleriyle birlikte gelir. Kesilen kurbanın kanı yere düşmeden Allah katında yerine ulaşır diyor Allah Resulü Aleyhisselam başka bir hadiste. Peygamber Aleyhisselam kurbanınızı gönül hoşluğuyla kesin, zira hiçbir Müslüman yoktur ki kurbanını kesin ve onun kanı boynuzu yünü ve her şey kıyamet günü mizanda konulan bir hasene olmasın diyor Allah Resulü Aleyhisselam.